Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Bu arada oyunda multiplayer var. Az önce gördüğünüz gibi ama ben zaten hızlı geçtim arkadaşlar. Arabamız da çok fazla kirlenmiş ama neyse. Canı sağ olsun. Evet, şimdi yola çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Bugün sadece gezeceğiz arkadaşlar. Çünkü ben de bu oyunu yeni yükledim. Ve arkadaşlar dedim ki bir oynayayım bakayım ya. Na- nasıl bir şeymiş neymiş dedim. Sonra bir girdim arkadaşlar. Böyle çok güzel grafikli bir şey çıktı karşıma. Bir şey çıktı arkadaşlar. Dedim ki aman Allah'ım, hemen bu, bunu takipçilerimle paylaşmam lazım dedim. Ve kamerayı açtım arkadaşlar. Derken size bir şey göstereceğim. Şu an villa var arkadaşlar oyunda. Dümdüz girin garajdan çıktığınız gibi zaten villaya varıyor. Çok da bir uğraşmanıza gerek yok yani. İptal et, gerçek parayla hiçbir şey almıyorum. Bir inelim bakalım, gezelim arkadaşlar. Ya iptal et. Öf. Bir gezeceğiz arkadaşlar abi, ben de merak ediyorum. Neyse ilk alt kattan başlayalım. Kapı niye açılmıyor? Kapı bey açılır mısınız? Sayın bezmenler açar mısınız efendim kapıyı? Açılmadı. Neyse tamam. Cezasın, bir şey olmaz. Sonra gösteririz arkadaşlar. O üstte çok klasik bir Mercedes miydi neydi? İşte klasik bir Mercedes var galiba arkadaşlar. Oyunda. <gasps> Üçüncü katı da mı var? Az önce bu o zaman ikinci katı oluyor. Diğeri eksi bir arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle boşluk var. Hiçbir şeye bakmıyor. Bakın bizim arabamız orada. O şezlong var. Havuz var. Ama bomboş. Pardon, doluymuş arkadaşlar. Suyu beton sandım. Böyle bir, iki, dört, altı, yedi tane de şezlong var arkadaşlar. Öyle yani, çok da bir şey yok. Şurada helikopter pisti var. Bura neymiş? Hiçbir şey. Havalandırma. Neyse arkadaşlar boş verin. Bugün açıkçası ne yapacağımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Öylesine dedim ki canım sıkıldı, bari takipçilerimle video paylaşayım. Videosuz kalmasınlar dedim arkadaşlar. Bir taraftan girdik, diğer taraftan çıktık arkadaşlar. Biz de nasıl bir şeysek artık. Arabamız da Volkswagen yani, iyi güzel bence. Neyse arkadaşlar, oyunda araba satın alabiliyoruz. Araba kiralayabiliyoruz. Öyle güzel bir oyun bence. Gayet güzel, eğlendirici. Vakit falan geçiriyor yani, iyi. Hele oruç tutarken ha, size şey göstermeyi unuttum. Hazır şurada karşıma çıkmışken göstereyim arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar arabanızdan sıkıldınız mı? Hemen şöyle iniyorsunuz arabanızdan, bir tane taksi buluyorsunuz. Hop geldiniz, karşınıza taksi. Aynı araba bu arada arkadaşlar. Çok şaşırtıcı değil mi? Aynı araba yani. Benimki de Volkswagen, onunki de Volkswagen Polo galiba bu arabada. Arkadaşlar şimdi kapıyı kapatmayacağım. Arabanın hemen yanına duracağım arkadaşlar şimdi. Bakalım ayırt edilebilecek mi? Edilir tabii ki de, çünkü üstündeki çizgilerden ayırt edilir arkadaşlar. Ama şöyle bir inelim. Arkadaşlar arabalar resmen aynı ya. Ama çok pahalı araba kiralamak. iki bin lira mı üç bin lira mı öyle bir şey. Neyse ben sizin için o kadar paramı te- feda edeyim arkadaşlar. Vereyim, zaten para çok. on dört bin liramız var. Gittikçe de biriktiririm. Bir şey olmaz yani onun için. Araç kiralama beş yüz liraymış. Mesafe sınırlaması var galiba. Araç paylaşımı diyor. Mesafe sınırlaması yok ya. Evet, yok yok. Mesafe sınırlaması yok arkadaşlar arabada. Nasıl ya? Ben ileriye bastım, araba geri gitti. Ha, dalgınlıkla şöyle bastım arkadaşlar geri. Tamam, anladım, okey. Şimdi giden biraz araba kiralayalım ya. Canım sıkıldı. Araba kiralama değil, pardon. Araba test sürüşüne çıkalım birazcık da. Tesla falan var arkadaşlar bu gittiğimiz galeride şu an yani. Ama oyuna Türkçe ama oyuna Türkçe gelse çok iyi olacak. Bir de şu seksen üç şey var. yüz, yüz o kağıt paraya da o şey satılıyor. Arabalar satılıyor arkadaşlar. Onun böyle kazanmanın bir yolunu daha mı kolay yapsak acaba diye düşünüyorum. Oy, güncellemeyle beraber Mercedes gelmiş arkadaşlar. Şöyle içine bakın. Gerçekten çok güzel. Ben bunun test sürüşüne çıkacağım. Bugatti gelmiş. Bugatti ama bir üstten kapı açılmasını beklerdim yani. Bu beni birazcık üzdü arkadaşlar. Beğenmedim. Bir kapı üstten açılacak. Bugatti dediğin kapısı üstten açılacak ya. Kapısı terste sıfır. Honda G T R galiba bu da. İçine yine de bakalım. Evet evet arkadaşlar, Honda G T R bu. Ben bunun test sürüşünü çok merak ettim. Ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Test sürüşü diyelim. Ama reklam izletme ya. Neyse, Nissan reklamı reklam değildir. Arkadaşlar bu arada kesinlikle reklam değil yani.
Ama gerçekten güzel bir oyun. Nissan ne alaka ayrıca? Nissan reklamı dedim de. Bakın dilim sürçtü yine. Nissan diyordum ya. Nissan dedim zaten. Son anda düzelttim arkadaşlar. Benim Türkçem nasılsa artık. Devam ete basıyoruz. Evet arkadaşlar, Baba Piro aracımız burada. Ama arabadan göre e, araç test sürüşündeyken inemiyoruz arkadaşlar. Kötü olmuş. İtalya'da mı böyle oluyordu arkadaşlar? Koltuklar yanda oluyordu ya. Ben İtalya'da diye hatırlıyorum sanki. Yanlış biliyorsam yorumlarda belirtin yani. Abi İtalya değil şuradaydı buradaydı falan deyin arkadaşlar. Hatamı düzeltmiş önümde. Arkadaşlar yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen ne kaldı? yüz doksanı göremedik ya. Sizce araba güzel mi arkadaşlar? Benim içi Bugatti'den bile hoşuma gitti yani. Ben böyle elektronik ekran değil arkadaşlar, şey seviyorum. Normal ibre. Nedense gözüme daha çok güzel gözüküyor yani. Bu arada geri galeriye ışınlayacak bizi. Arkadaşlar biliyoruz yani o kadar da oyunu. Arkadaşlar yüz seksende kalıyor ya. yüz doksanı göremiyoruz hiç. yüz doksan yapamadık. Bugatti'yi alınca üç yüz yapmıştık biz şimdiye kadar bu yolda. Of ya. Neyse. Hiç olmaz arkadaşlar. Can sağ olsun oyunun. Oyun canlı mı ki? Neyse yine de. Fren yok, fren yok, fren yok, fren. Aa! Bakın şöyle drift modu da bir açayım ya. Yeşiller döndü ya, o drift mod oluyor arkadaşlar. Oyunun biraz aktif track, yani kontrolcüsü sağ çevirince biraz ağır dönüyor arkadaşlar arabalar. Bakın. Fullledim böyle döndü ya, dönüyor araba. Böyle döndü yani. Bu arada benzin yok arkadaşlar. Galeri kir, benzin benzin işini galeri hallediyormuş arkadaşlar. Bize kıyak yaptılar. Ve süremiz bitti. Neyse ya, yine de güzeldi bence. Ha Tesla dedim. Nerede o? Ha burada. Tesla mı bu? Bir ara arkadaşlar mavi Tesla vardı burada. Oyuna güncelleme geldiği için onun yerine birkaç tane araba gelmiş ya. Bunun içi nasıldı? Önemli olan içi arkadaşlar arabanın. Bana göre. Tamam, ben bununla test edeceğim. Bu ne ya? Üf. En sevmediğim oyun reklam türü arkadaşlar. Türlerinden biri yani. Böyle silah milah hiç sevmem ya. Valla.
Çok yani. Ama oyun yapacaksanız adam akıllı oyun yapın arkadaşlar. Bu ne ya? Gerçekten çok gıcık değil mi? Ne ara dokuz dakika oldu, ben daha üç dört dakikadır falan diyordum, dakikadır falan diyordum yani. Oynamıyorum. Çünkü siteye gönder, bir şeye gönderiyorsun yani. O oyunun sitesine gönderiyorsun. Bana ne, ben videomu şey yapamam abi. Değil mi arkadaşlar? Ben videomu kesemem yani. Siz benim için çok değerlisiniz sonuçta. Arkadaşlar az önce gittiğim gale şey var ya, villa. Bak yine diyeyim şimdi, villaya galeri diyen ilk insanım yani ben de arkadaşlar. Oraya gidelim, biz zengin edası yapalım ya kendimize, değil mi? Aa, Fiat Uno ya da Punto. Evet evet Uno Uno tamam. Arabalardan iyi anlıyorum ama oyunda çok iyi anlamıyorum çünkü logo yok. Ne ara geldik ya? Denize düşme, denize düşme. Denize düşünce test sürüşü sona eriyor arkadaşlar. Drift modu çok kötüymüş arabanın. Yoksa ben mi yapamıyorum? Neyse. Şöyle dış kamerayı açayım yani arkadaşlar. Havalı girişimizi yapalım. Oh ne kadar da güzel. Ya zengin arabam var yani. Hemen tribe girdim arkadaşlar ya. <laughs> Oyunun hemen tribine kaptırıyorum. Neyse devam edelim şu yola. Bu sefer sağdan gideceğim. Soldaki yolu, yolu biliyoruz zaten. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu son kiraladım araç olacak arkadaşlar. Bir daha da reklam izletmeyeceğim yani size. Zaten YouTube'un kendi reklamı var. Bir de size oyunun reklamıyla mı bekleteceğim yani, değil mi? Az önce iki yüz mü yaptım ben çarptığımda? O sahneye bir bakın arkadaşlar, ne olur. Ben iki tane video çekmiştim, daha yayınlanmadı çünkü daha telefondan almadım. Çok uğraştırıyor ya. Bir gün durup ya da iki gün durup bir video yayınlanıyor arkadaşlar, sanırım öyle. iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli. Bot muydu o? Neyse arkadaşlar, daha da araba kiralamayacağım ya. Vallahi bak, devam et. Zaten sürem bitti. Bu olsam ne işe yarar ya. Arkadaşlar on iki dakika nasıl geçti? Ben daha beş dakika falan hissediyorum arkadaşlar. Öyle. Bana bu video çok kısa gibi geldi. Zaman mı çok hızlı akıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Benim beynim mi durdu? Nasıl oldu? Ha, size şunu göstereyim arkadaşlar hemen. Bu tututu pat egzoz patlatıyorum ha. Buna ben bile inanmadım. Sizi mi inandıracağım ya?
Öyle bir şöyle binelim. Ben bunu kaça satarım? Sattırmayacak. Evet, bu araba satılamaz. Çünkü niye oyun verdi arabayı? Kendini seçiyorsun. Honda falan var arkadaşlar oyunda da işte öyle. Bu ne? Bu külüstür arabaya kırk dört bin mi? kırk dört buçuk. dört bin beş yüz lira. Arabanın içine bakın arkadaşlar. İçten sürsen. Camı açma şeyine baksanıza bir bakın şimdi. Aç bakayım çevire çevire şu camı. Çevirme animasyonu yok. Eksi bir puan. Arkadaşlar şöyle bir konsept yapalım bence. Aklıma iyi geldi. Şey yapalım arkadaşlar. Her oynadığımız oyunu şey yapalım. Değerlendirelim. Galeri de bu kadar pahalı değilsin sen. Neyse yine de içine bakacağım. Umurumda değil. Çamurlanmış gibi araba sanki. Bu nasıl araba? seksenler ya. Aga be. Tabii ki de bunu denemeyeceğim yani. Daha çok reklam izletemem size. Bunun içine hiç binmekle vakit kaybetmeyeceğim içini gördüm. Fiyat fiyat. Aa, bunlar sadece test sürüşü yapılıyormuş. Sen satılıyor musun? otuz altı bin dokuz yüze satılıyor, okey. otuz bir bin mi? Benim on dört bin liram var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sıradaki videolarda görüşürüz. on dört dakika olmuş bile.